Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hileli bir Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar ben o kadar video izledim, reklam izledim ve sizin için biletlerle Brawl Pass'i aldım arkadaşlar. Ve Mike'ı alacağım. Bellboy Mike'ı, ama onun için Dynamike'ı da aldım iki bin kupaya gelmeden. Hemen ilk megamızı açtık, hiçbir şey çıkmadı. Bu arada karakterlerimi göstereyim. Bir dakika. Brawlers. on bir karakterim var. Daryl, Rico, <clears throat> Rosa, Barley, El Primo, Bull, Colt, Nita, Dynamike. Ha, bir tane görev gitmiş. Alalım hemen öbürümüzü. beş yüz. Tamam. Kutu açılımımıza devam edelim. yüz altını aldık. Beleş, güzel. Büyük kutu hiçbir şey çıkmadı. yüz altın vardı. Evet arkadaşlar, yani gerçek Brawl Stars'ta yapamadığımız şeyleri hileli de yapıyoruz. Aga be, yakmalık. elli El Primo'ya verdi. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkmaz. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. yüz altı altın. Büyük kutuların altın sayıları uçuyor. Bir tane Big Box. O dört yazdı. Karakter Carl. dört yazınca karakter geliyor. Bundan da dört yazıyormuş. Nah yazar. Savaş kutusundan karakter gelmedi. yüz altın. Büyük kutu. Hiçbir şey çıkmadı. Şuradan. Büyük kutu hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bakın. Nasıl karakter çıkar? Buradaki mega kutulardan. İlk önce şu üsttekini açıyorsunuz. beş yazıyor. Ve sonra alttakini açıyorsunuz. Bakın kaç yazıyor. beş yazdı. Mükemmel taktik arkadaşlar. Kesinlikle deneyim taktiği. Size de beş yazacak. Kesinlikle deneyin o yüzden. Big Box hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı bu büyük kutudan da. Savaş kutusu. Abi Brawl Pass'ın sonunda Lou alıyoruz bu arada. Pardon, otuzuncu kademede kutu açılımının son kademesi. elli güç banlı Rico'ya verdi. Big Box. Hadi büyük kutu. Abi bir karakter mi çıktı? Pardon, iki karakter. Oo Nani. Nani nani nanik nanik. Heyo heyo nanik nanik. Abi ben elmasımla birazcık ilerleyeyim kademe olarak. Aslında ilerleyeyim aslında. Hayır bir ilerleyeyim aslında. İlerleyeyim. Abi buradan da yüz elmas istiyor ama. dokuz kademe ilerleyebilirim. İlerle ilerle. İlerle. Sırf arkadaşlar sizin için ilerliyorum.
Aslında video uzun olması için ilerliyorum. Şaka şaka. otuz dokuzuncu kademeye geldik. Burada mega kutu beş yazdı. Abi yukarıdan hiçbir şey açamayacağız. İlk önce Lou almamız. Abi bir tanesini almak için ilk önce daha öncekisini almamız lazım. Abi bitmeye başlıyor. otuz beş altın. Pardon, otuz beşinci kademesi büyük kutu. on elmas. Big box. Hiçbir şey çıkmadı. Abi iki karakter çıktı ya. Bu bölüm ne kadar şanssız. Bu oyun niye bu kadar? Bu oyunda niye bu kadar az karakter çıkıyor? Tamam bak. Üst tarafa ben o kadar reklam izledim. Hacı buradan bir karakter verirsin bacı. Üst taraftan o kadar reklam izledim. Bu üst taraftan bir karakter verirsin. Hacı bacı. yirmi elmas aldık. doksan altı elmasımız olacak. Ah, daha alamadık. Pardon. Aldık bunu. Adbox. Hiçbir şey çıkmadı. beş yazdı. Abi bu mega kutulardan niye beş? Abi bir kademe daha ilerleyebiliyoruz. kırkıncı kademede mega kutu var. Ben Shelly'e verdi. Bu arada arkadaşlar bunda güç puanlarını rastgele kendisi veriyor. Mega kutu arkadaşlar, bunu içinden abi benim için aç, benim için aç diyen tüm paralı çocuk hayranlarına, fanlarına, sevenlerine, hayranlarına, bütün içinden benim için aç, benim için aç diyen diyenler için açıyorum. beş yazdı. O kadar içinden benim için aç, benim için aç diyenler için açtım, hiçbir şey çıkmadı. Pü, pü, pü. Oyun sana buradan kocaman bir pü. Mega kutu, mega kutu, mega kutu beş yazdı. Mega kutu, mega kutu, mega kutu beş yazdı. Bir tane daha açabiliyor muyum mega kutu? Hayır. Abi bir dakika, ben beş yüz elmas reklam alıp geliyorum. Evet, aldım beş yüz elmas reklam karşılığında. Abi bir dakika, bir tane skin alayım ya. En pahalısını aldım. yüz elli. Ah, White Chili. White Chili. Ne diye okunuyor arkadaşlar bilmiyorum. Bir dakika abi. Buradan arkadaşlar ben bunu da alıyorum ya. Hadi Bandita Shelly. Skinimiz olsun be. beş yazdı. üç yüz on bir elmasımız kaldı. beş yazdı gene. beş yazdı abi, beş yazıyor. Neden beş yazıyor?
iki mega kutu hakkımız var. Elmas çıkmazsa bir mega kutu hakkımız var. Elmas çık. Ah, çıkmadı elmas. Ah, görev bitti. Elmas, elmas, elmas. Bu bölüm hiç bitmiyor lan. beş yüz elmas. Harbi abi video bitmiyor. Arkadaşlar reklam çıktı. Ben kimsenin reklamını yapmam. Para verirsen yaparım. Parayla arkadaşlar bu iş. Yani o yüzden videoyu durdurdum. Hadi lan altı yaz abi, altı yazmıyor. üç yüz kırk elmasımız kaldı. beş yazdı. Çıldıracağım. Kaç karakterim var lan benim? Bir dakika şupa girdim. on dört karakterim var oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi oyunda kırk üç karakter var ve benim on dört karakterim var. Karakter ver artık. Abi bitti mi elmasım? Son, son mega kutu. Ah, Allah'ım ya Rabbim ya. Vermedi. Karakter vermiyor resmen. Resmen vermiyordu. Kalbimizi kırıyordu. Ah, free. Ücretsiz elmas. on iki. Elmas dedik de yani on iki de demedik. Şuradan bir tane büyük kutu açalım. otuz elmasa. Reklam çıktı yine. Vaa, üç yazdı. Karakter vermeyecek. Abi bu ne ya? O ne biçim bir uygulama ya? Arkadaşlar yüklemeyin. Ben sizin için yükledim. Sonuç bu. Sonuç bu. Yüklemeyin arkadaşlar, yüklemeyin. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like istemedim. Like atın arkadaşlar. Videoyu sonlandırmıyorum. Çünkü elmas aldık. Mega, mega kutu açıyoruz. Okşa, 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 okşa. Okşadım. beş yazdı. Bu arkadaşlar bu hileli Brawl Stars'ta okşamayın. Bu sadece normal Brawl Stars'ta. Allah'ım ya. Vermiyor. Resmen karakter vermiyor ya. Abi bir dakika. Bir tane kademe ilerleyeceğim. Şuradan bir tane daha savaş kutusu açarsam bir kademe daha ilerleyebileceğim. O yirmi elmas. Hadi savaş kutusundan karakter çıkmıyor. otuz elması büyük kutu açtım, gene üç yazdı. Abi üç yazıyor, çıldıracağım. Neyse arkadaşlar. Tabii Donurcan Demirel bir git. Yayın açmış. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aa, Şirin dört yüz altmış altı kupa, kupam da dört yüz altmış altı. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı sakın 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 unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.